Arkadaşlar merhabalar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 11. gündeyiz ve gittikçe hem zorlaşıyor hem de ben çok şey öğreniyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazıyorsunuz işte sahte pasaportu abi buradan görebilirsin, şunu buradan görebilirsin, şuraya iyice bak, şöyle yap böyle yap diye beraber oyunu öğrenip oynuyoruz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider, umarım beğenirsiniz. Videolarımız 200.000 izleniyor arkadaşlar ve 5000 beğeniyi geçemiyoruz. Bu videoyu izliyorsan kardeşim emek karşılığı senden sadece bir şey istiyorum. Bir tık, bir beğeni, başka hiçbir şey değil. Atarsanız çok ama çok mutlu edersiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz ve bölümümüze inşallah başlıyoruz arkadaşlar. O zaman ilk arabamız gelsin. Araba gelirken ben bir şuraya bakayım arkadaşlar. Yeni bir güne geldik ya. Grip salgını var, tamamdır, sıkıntı yok. Aşıya bakacağım ve fazla aslında bir şey yok arkadaşlar. Kaçaklar varmış. Biri 44 yaşında. Biri Albarah'tan geliyormuş. Öbürü de sahte pasaportu varmış. Tamam, bunlara bakacağız. Hadi o zaman başlıyoruz. Selamun aleyküm. Hoş geldin yeğenim. Gönder bayım bir tane pasaport.
Буде
Teşekkür ettim abicim, sağ olasın. Şimdi Erkay Krallığı'ndan geldin. Şimdi senin bak pasaport rengi aynı arkadaşlar. Orada bir sıkıntı yok. Giriş izni iş olarak girecekmiş ama taşıt rengi bak taşıt yok. O yüzden pek bir sıkıntı yok ama dur bakalım bir pasaport şeyine bak, aşıya bakmamız lazım. Aşıda bir sıkıntı yok. 31 Mart'ta vurulmuş. Sıkıntı yok burada arkadaşlar. Tamam, griplikte bir sıkıntı yok. Şurada bir sıkıntı yok. İsmine bakalım. İsmi eşleşmedi. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Demek ki pasaportta biraz sıkıntı olabilir. Sen naneyi yedin. Tamam, burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Erkay Krallığı'ndan gelmiş. Pasaportun sahte olduğunu nereden görebilirim işte. Orada bir sıkıntı var arkadaşlar. Görüyor musun? Bak isimde soy isimde bir sıkıntı var. O yüzden şöyle yapacağım. Ben bunu ülkeye sokmayacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Giriş yöntemleri nane yedin. Çünkü uymuyor arkadaşlar. Ama sahte pasaport mu değil mi orayı pek şey yapamadım. Ben bir arabayı biraz inceleyeyim. Şuralarda bir şey yok. Bak iki, bak görüyor musunuz? 1, 2. 2 farda gitmiş. Şu farları da bir yapalım. Bozuk farlar 2 tane. Tamam. Bakalım başka bir şey. Bu sanki arabada... O tampon da yok. Tamam. Allah yanlış bastım. Tampon da yok. Tampon... Ha, koroserdi. Koroserdi bunun adı değil mi? Şurayı aç babam. Senden biraz şüphelendim değil vallahi bak. Tam önde bir sıkıntı yok. Bu bir şey saklıyor gibime geldi arkadaşlar ya. Şurayı bir kapat. Dur bakalım. İlk arabadan da şey yapmayalım. Emi.
Пропшачить осторожно siedzenie.
Bir insen aşağıya. Şunu açayım da dur bakalım bir şey çıkacak mı buradan? Şurada bir şey yok. Burada bir şey yok. Üste bakalım. Üste de pek bir şey göremiyorum. Allah Allah ya, hata yemeyelim ilk araçtan ya. Farları aç. Şuradan in. Arkaya öne. Her tarafa bakmam lazım yeğenim. Bakayım bir şuraya. Farlarda bir sıkıntı yok. Arka farlar nane yemiş. Onu söyleyeyim sana. Dur bakayım. Farlar, kırık camlar. Camlara bakmadım. Aynalara da bakmadım. Dur. Ayna 1, 2 cam. Kırık cam yok. Şurayı kendi indirdi herhalde. Burada kırık değil. Tamam. Sağlam arkadaşlar. Aha tampon yok. Dur. Ön tampon yok.
Tamponlar heh. Bir tane tampon eksik. Oğlum sende her şey eksik lan. Arka tamponun var mı? Tamam. Kiloya bakmadım. Bir de kiloya bakalım. Kaç kilo? 1400 kilom var. Sen kaç kilo? 2000 kilo ne hakkın var. Tamam, burada bir sıkıntı olmadı. Ama seni ülkeye sokmayacağım. Haberin olsun. O yüzden seni tutuklamayacağım ama seni ülkeye sokmayacağım kardeşim. Tamam mı? Reddettim. Hadi bay. Hadi! Devam et!
Оная не та пот.
Olmasın, olmasın ama işte sen de pasaportunu şunu bunu cartını curtunu şey yapma. Dön bakayım. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Bunu ülkeye sokmayacağım arkadaşlar. Pasaportunda şurada burada sıkıntı. Aha, senin teker gitmiş yeğen. Bu ne ya, Recep İvedik gibi lan? Senin ooo spoiler da koymuş ya. Uçacak mısın sen? Dur bakayım şundan hata yemeyelim. Bekle, merhaba abicim. Çok güzel. Tamam, hata yok arkadaşlar. Bak gittikçe parayı da yükseltiyoruz ha. Abicim selamünaleyküm. Gel bakayım buraya.
Получаю от документы.
Gel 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 gel. Dokumenti. Aldım ben dokumentiyi. Şimdi bak. Bak bunun rengi değişik. Bunun rengi değişik. Niye böyle? Allah Allah. Taşıtla şöyle yapsam eşleşme hatası var diyor bak. Taşı kartı. Bunun niye rengi böyle? Dur bakayım isme bakalım. Dur öğreneceğiz. Arkadaşlar bunu yazar mısınız? Bu renklerle ilgili pek... Aha pasaport eşleşmedi. Nasıl eşleşmedi lan? He vallahi eşleşmedi doğru. Aşıya bakalım. Aşıda bir sıkıntı yok herhalde. Aynen aşıda bir sıkıntı yok. Şeye bakalım. Orada da son geçerme tarihinde de bir sıkıntı yok. Ama isminde bir sıkıntı var. O yüzden seni ülkeye sokmayacağım. Haberin olsun. Şunda da konşimentoda da bir şey var gibime geliyor ama. Dur bakayım bir. 2 tane çimento, 5 tane valiz. Şunları bir indirebilir miyiz? Aç şurayı. Ulan yanlış açtım dur. Emmi bir insene. İn emmi. Çok teşekkür ederim. Şu yüklerini bir alayım. Senin 5 yükü o zaman öne... Oo, çimentoları buraya saklamışsın sen. Dur bakayım bir. Biraz inceleyelim şöyle bir. Burada bir şey yok. Şurada bir şey yok. Bir arkaya geçeyim. Arkaya geç. Temiz gibi değil mi arkadaşlar? Bir şey göremiyorum. Tamam. Bazılarınız da demiş ki rüşvet al abi, rüşvet al. Ya abi niye rüşvet alalım ya? Normal işimizi yapalım arkadaşlar. Rüşvet almaya gerek yok. Para kazanıyoruz. Helal para kazanıyoruz. Orada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şurada RAT arka farlarda bir sıkıntı yok. İki teker mi inik? Dur bakayım. Oha. İki ön teker gitmiş. Dur. Aynalar tampona tekerler. İnik teker iki tane. Gördüm onu. Şimdi sen burada bir bekle. Yeğen tamam ben geleceğim. Şunlara bakmam lazım. Şunlardan bir şey çıkacak mı? Vallahi temiz. Şundan bir ışıktan bakayım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ama bunu... Aa bunlara bakmayı unuttum dur. Burada bir şey yok. Şuna da bakalım. Burada da bir şey yok. Arkadaşlar temiz ama adamın isminde bir sıkıntı var.
Атайте. Ада.
Şunu bir yüklesene abicim.
Ароско вали.
Pasaport numarasında bir sıkıntı var. Sahte olma ihtimali yüksek. Ben bundan bir hata yiyeceğim gibime geliyor ya. Emme.
Ne yapayım ya? Sokayım mı ülkeye? Taşıt rengi ama konşiment sokmayayım lan. Sokmadım arkadaşlar. İnşallah hata vermez ya. Neden demiş. Ya abi neden ama hemen. Nedenini söyledim lan. Neyse artık pasaportu verdik. Bundan hata yiyeceğim arkadaşlar ya. Hata geliyor. Bak şimdi. Bak. Çek burayı. Hata geliyor. 3. Gel bayım emmi gel. Bak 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 bak. Devam et devam et devam et. Hata geliyor kıpkırmızı bak hop. Artı.
Dajcie.
Hata için yiyen gel gönder babayım. Vallahi artı artı gidiyoruz arkadaşlar.
Senashta.
Güzel. Şimdi o bak taşıt rengi, pasaport rengi bak. Bunların renkleri hep aynı. O yüzden sıkıntı yok diye düşünüyorum. Zafer bir bakayım bir ismine. Güzel, sıkıntı yok. Pasaport Nemo problemo. Son kullanma tarihi Nemo problemo.
Nešto handlu?
İş olarak bak iş bak giriş sebebi iş diyor. Ama giriş sebebi ama işle taşıt taşıt da iş lan. Dur bakayım aşağıya bakalım. Aşağıda da bir sıkıntı yok. Bunda bir sıkıntı yok gibime geliyor ya. 2-3 tane ineğim var senin. Bir bakayım yiyen. Dur bir kilo şeye de bakalım. Bir ağırlığa bakalım. Oha 5200. 6230. 6230. Maksimuma ulaşmış resmen ya. Vallahi ulaşmış. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi ben şurayı bir açtım. Çıktım şuraya. 1, 2, 3. Canlı mısın lan? Canlı. Bundan bazen canlı olmuyor arkadaşlar. İçine bir şeyler saklıyorlar. O yüzden şöyle bakmam lazım. Canlı, bu da canlı. Bu da canlı. Tamam. O zaman bir UV'yi açalım. Bir sıkıntı göremiyorum. Bunda da bir sıkıntı göremiyorum. Bunda da bir sıkıntı yok. İçeride var mı? Dur bakayım, buralara bir şey saklıyorlar bazenleri arkadaşlar. Tamam, burada da bir sıkıntı yok. Tamam çık bakayım. Bence bunda bir sıkıntı olmayacak gibime geliyor ama dur bakayım. Arkaya bakalım. Arkada şeyde bir sıkıntı yok. Tekerlerde bir sıkıntı yok. Burada farlarda da bir sıkıntı yok. Aynalarda da bir sıkıntı. Abi adamda hiç sıkıntı yok ya. Vallahi hiç sıkıntı yok. Ama işte bunlardan şüpheleneceksin. Şöyle bir içeri bakayım. Emmi.
Idwać fundra tajet.
Kızma la, bir içeri bakacağım. Bir bekle ya. 2 saniye üstüne. Şöyle bakayım. Ön koltuk, arka koltuk. Abi bunda bir şey yok ya. Farları bir açalım. Farları aç. Adam sağlam ya. Emmi vallahi hiçbir şeyin yok. Helal olsun lan. Çalışıyor. Çalışıyor. Emmi. Sen neredendin? Kagastam'da bir şey yok muydu ya? Kagastam yok. Tamam. Emmi. Giriş izni veriyorum. Hadi. Hayırlı işler. Görüşürüz.
Alara çlo.
Ben uzar demiş. Uza baba, uza uza. Sıradaki. Bak buna uza dedim ya. Bak şimdi buna hiçbir sıkıntı yaptırmadım. Direkt geçiriyorum ya. Hata verecek bak şimdi. Devam et. Ulan bir hatasız gün olsa ne güzel olur be. Bu niye ellerini kaldırıyor? Uyuyor mu lan? Şuna bakacağım bir saniye.
Vallahi hatasız gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Son araç. Bugün bir hatasız devam edelim ya. Gözünü seveyim ya. Taşıt renkleri güzel. Tamam. İş için gelmiş. Tamam. Bir isme bakalım. Güzel. Pasaportos. Çok güzel. En son kullanma tarihi. Vallahi uçuyor. Şöyle bakalım. Mükemmel ötesi. Ama sende çok şey var. Bunlar of. Bunları bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Dur bakalım. Şimdi şuna bakalım bir. 3 4040. 4040, burada bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle bakalım bir. Şimdi biraz inceleyelim. Kırık değil değil mi bu? Yok. Bu da kırık değil. Aha, burada bir şey var. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Tamam, burada bir şey var. Ön tampona bir şey saklamış bu. Şöyle arkaya bakalım. Aç bakayım şuraya. Abo. Bak arka, bak burası kırılmış. Dur. Arka farlar. Bir tanesi gitti. Tamam. Onu hallettik. Şimdi ben buraya bir gireyim. Girelim. Şunları bir topla.
Madre do spravidelić od ogród.
Şunu da al. Şunları da al. Eğer ön tamponda bir şey saklıyorsa bunları da saklıyor olabilir arkadaşlar. Şöyle bakalım içeriye. Tamam, bir şey yok. Gel bayım buraya. İndir şöyle. Kapat. Şuraya bakalım. Burada da bir sıkıntı göremiyorum. Tamam. Ön tamponu ben nasıl kıracağım? Dur bayım. Şu muydu? Aa, her şeyi ben içeri mi koydum ya? Bende niye hiçbir şey yok?
Snego dajnara.
Dur bakalım bir. Hepsi burada mı? He, hepsini buraya koymuşum arkadaşlar. Şimdi orayı kırmak için balta mı lazım? Şu bıçak. Vallahi ne lazım olduğunu bilmiyorum. Alıyorum arkadaşlar. Şunu da al. Başka bir şey var mı? Balta olsaydı olurdu ya. Baltayla mı yapacağım? Herhalde kürek işimizi görür gibime geliyor ama dur bakalım. Balta isteme, gözünü seveyim.
Volano meno aćmiru.
Tamam, balta istemedi. Ne sakladın sen buraya? Kaçak mal bulundu diyor. Allah, para çıktı buradan.
Slušaju, riskame na mašinu ać
Para koymuş arkadaşlar.
Bato?
Rüşvet veriyor ha. No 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 no. Ön tampon şimdi ben kırdım. Ön tampon gitti. Dur bakayım. Ön tampon eksik diyeceğim o zaman. Ha, eksik tamponları kapatmışlar. Çünkü ben yaptım ya arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ama yo, no no please no. Sen iniyor ha. Gel. Arabadan iner misin? Şimdi bu kaçak şey yaptığı için tutuklayacağım herhalde arkadaşlar. Dur bakalım bir. Gel bakayım. Seni bir tutukladım. Bunu önce tutukladık arkadaşlar.
Tamala.
Burada bir sıkıntı yok. Burayı tutukladık. Geç abicim. Aa bak şurayı unuttum ben. Dur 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 dur. Şurayı unuttum. Burada da bir şeyler çıkıyordu arada sırada. Dur bakayım mı? Aa bak, sahte para buradan da çıktı. Güzel. Şu motorun içine de bakalım. Buraya bir şey saklamış mı? Tamam, burada bir şey yok. Kapat. Şurada bir şey yok. Aha. Dur, bıçak çıkart. Bak para. Buradan da para çıktı arkadaşlar. Aldım onları da. Tamam, burayı da temizledik. Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok arkadaşlar burada. Şöyle arkayı, bunları hep boşalttım değil mi? Bunlardan bir şey çıkar mı? Bakalım. Bunda pek bir şey göremiyorum. Bunda var. Buna da bir şey koymuş. Bunlar da var. Oo, sen bayağı saklamışsın var ya. Sahte para buradan da çıktı. Bunları da aldım. Şurada var mı? Yok. Sabunların içinde de yok. Bunlarda da yok. Dur şunda var. Onu nasıl yapacağım? Bu mu? Abo! Paraya bak. Varil dolusu para. Tamam emmi bizim işimiz bitti. Sen al, şurayı bir topla hadi bakalım. Aa, samanlıklara bak. Ya. Daha fazla alırdım. Şunlara bakmayı unuttum ya. Çuvallara bakmayı unuttum. Arkadaşlar bütün gün artıyla geçti var ya. 2700 dolar yapmışız. Dur bakayım bir. 2700 dolara biz ne yapabiliriz? Dur şu işçileri de çalıştıralım o zaman arkadaşlar. Dur bakayım kaç kişi var burada? Ya bir kişi varmış ya, o zaman dur. Biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Şurayı kapat. Şimdi ben neyi güncelleyebilirdim? Binalar. 1700'e şurayı güncelleyebiliriz arkadaşlar. Ofis 2200 dolarda ofisi güncelleyebiliriz. Çıtalar 1400. Ben önce benim evimden mi başlayayım arkadaşlar? Yollar. Oo bak yolları ne kadar güzel yapıyoruz be. Garaj. Garajı geç zaten. Yük boşaltma yerinde biraz daha güzelleştiriyorlar. Dur bakalım dur. Kapılar. Şu değil de. Kendi evimizi yapalım arkadaşlar. Tamam burayı hallettik. Kendi evimizi yeniledik arkadaşlar. Artık normal bir evde yatacağız gibime geliyor. 1700. Oo. Very nice. Güncelledik arkadaşlar. Güzel oldu bak. Yeniledik orayı en azından. Şimdi 1000 dolarımız var. Başka bir yere bir şey yapamıyoruz değil mi? Aa, 1000 dolara da burayı yapabiliyoruz. O zaman paramız kalmadı. En azından biraz şey yapalım. Biraz bekleyelim. Ondan sonra şey yaparız. Hop. Şimdi gidelim yeni evimizde yatalım arkadaşlar. Dur bakalım ya. Vay artık karavanda değil normal evde yatıyoruz. Vay vay vay. Dur bakayım. Kapat. Kapatmayayım. Şuna bak. Vay burada mı yatacağız artık? Bundan sonra güncelle... Dur. Dur. Bir şey çok merak ettim arkadaşlar. Bundan sonra güncellesem nasıl olacak? Daha böyle güzel ev mi oluyor? Dur bakayım bir. Binalar. Ev. Öf. He? 4700 mü? Abi ben buna gelmek için 5 bölümde anca getirdim bu parayı. Neyse dur bakalım. Halledeceğiz arkadaşlar. Şimdi gidip yatalım. Kapımızı kapat. Heh. Ve yat. Efsane bir gün oldu arkadaşlar. Mükemmel bir gün oldu. Kaçıncı? Allah saldırı. La silahım yok. Adamlara bundan mı saldıracağım? Çekil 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 çekil. Ulan bir yatırmadınız var ya. Al silah. Lan aç.
Silah. Mermi al. Mermi al. Allah, mermim az. Vallahi mermim az. Silah al. La silah al. Emi vurulmayın. Allah belanı vermesin. Allah. La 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 la. Hah. Arkadaşlar bir arkadaşımız öldü herhalde. Allah rahmet eylesin. Yaklaşma la. Öldü. O da öldü. Bu da öldü. Kaç kurşunum kaldı? Allah, reload reload. Oğlum bunlar beni öldürecek. Lan lan lan. Öleceğim oğlum lan. Ölmüyorlar lan. Kaç canlısınız oğlum? Öldü. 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 Allah belanı. Ölmüyorlar vallahi ölmüyorlar. Ne oldu lan? Ah, daha bir dur, onunla mı uğraşacağım şimdi? Öldü. Öldü. Of be. Ha, orada bomba varmış lan, bombaya sıkayım dur. Son kişi. Aha burada. Öl lan. Bombayla patlatacağım seni. Üf. Of be. Bir kişi öldü ya. Personelin tedavisi bak. Ama yine 630 dolar aldık. Ya bir rahat yok, bir uyuyamadık var ya. Nereden çıkıyor bu saldırılar? İkide bir zart zurt saldırı geliyor. Benim personellerime bir şey almam lazım arkadaşlar. Böyle olmayacak gibi geliyor. 1500 dolara çıktık değil mi? Oraya çıta koysam ofis. Bu çıtaları yükseltsem girebilirler mi acaba ya? Yollar. Burada ne var? Bura ne? Oo, burayı da biraz yeniliyoruz. Bu ne? Bu ne? Hayatta yapmam. Bu ne ya? Poster ne? Kapılar. Kapıyı da yenileyelim arkadaşlar ya. O zaman belki çıkamazlar, giremezler, şey yapamazlar. En azından oradan bir yenileriz. Öf be. Bak ne kadar güzel oldu vallahi bak. Öbürüne bakarak. Bir şey daha bakacağım. Bir kapıyı bir tek daha yenilesem ne olacak? Dur bakayım. Öf, renklere bak. Boya moya. Of be. Bu ne kadar istiyor? 3900 dolar istiyorlar. Neyse hallettik. Şimdi bana silah lazım arkadaşlar. Benim baya bir silah GG oldu. Dur bakayım bir. Oduncu. Heh, Vlad'ın yanına gitmem lazım arkadaşlar. Vlad'ın yanına bir uç bakayım bir. Vlad'ın oradan silah kurşun almam lazım. Kurşunum hiç kalmadı hatta.
Bir de bende bir sürü mal var. O malları götürüp de şeye vermem lazım. Oradan nakliyecim bir şey vardı herhalde. Ona satmam lazım arkadaşlar. Lan silahla girme dur. Ha. Aç şuraya. Vlad! Vlad selam aleyküm. Vlad bana bir kurşun lazım. La kurşun yok mu sen? Ha burada. Bu kaça? 10 dolar mı? Vallahi mı lan? Dur o zaman senden bayağı alacağım o zaman. Bekle. La şunları. Satın al. Ha böyle mi alıyorduk? Ha dur. 2 3 4 5 6 7. Aslında taramalı alsam var ya. O 2000 mi? Sen ne yaptın ya? 2000'e. Bu ne? Silah çepesi diyor. Cephanesi. Bu da öbür silahların şeyi değil mi? Bana bıçak da lazım. Bir bıçak alalım. Bir tane de balta lazım. Bir tane de balta 50 dolar mı? Şu küçüğünden alalım ya. Heh, tamamdır. Teşekkür ettim abim. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Şimdi ben de dur bakayım bir. Tekrardan şimdi şey ofise gitsem. Orada dur. Dur. Aynen. Bak ofise gideceğim, bir şey yapacağım arkadaşlar. Buradan herhalde bayağı bir 400-500 dolar da buradan çıkar gibime geliyor. Bir saniye. Şimdi karakola geldikten sonra orada bütün aldığım bu silahları tekrardan depoya koyup polis memuru diyor. Dur. Depoya koyacağım. Aa, ulan nasıl gireceğim? Vay kapı mı var artık? Vay vay vay. Girişe bak. Güzel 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 güzel. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya geleceğim. Bunu yapmam lazım. Çünkü bayağı bir çoğaldılar arkadaşlar. Şimdi gel bu depoya gel. Şimdi şunları şöyle bir göndereyim. Fazla yokmuş aslında ya. Bunda 3 tane şey varmış burada. Sıkıntı yok. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Bunları götürüp şeye vermem lazım arkadaşlar. Neredeydi o? Lan nerede? Ha burada. Hemen hızlı bir şekilde şuraya gidelim. Gece 1. Tamam güzel. Gidelim burada polise verip bunları yakıyorum artık. Ne yapıyorsa bu sahte paraları, eroinleri, şunları bunları. Burada bunu halletmem lazım hızlı bir şekilde. Buna vermem lazım. Beğeni butonlarını unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hadi bu bölümü 5000 beğeni yapalım arkadaşlar. Ne oldu ya? Günlük masraf. Ha günlük masraf. Sıkıntı yok. Şimdi gelelim şöyle emminin yanına. Gel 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 gel. Buradan yukarı çıkıyoruz. Geldik. Selam aleyküm aleyküm selam. Abicim şunları al.
Poważna robota. Wasz pozlecieli drownik ogrzewanie.
299 dolar. Çok güzel. Çok teşekkür ettim abim. Görüşürüz. Şimdi gidip yatalım arkadaşlar. Yatalım uyuyalım ve günümüzü bitirmiş oluruz en azından. Güzel. Gel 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 gel. Evet tekrardan karakola geldik. Şimdi yatacağımız yer nerede? Kapımız var değil mi? Kapıyı açtım. Kapıyı kapattım. Gece 1 falan oldu, artık yatalım çünkü yeni bir gün olacak arkadaşlar. Fazla yorulma olmasın. Şimdi yat, inşallah alarm demez, tekrardan gelmez. Ve günü bitirdik. Çok güzel be. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir güne tekrardan görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.